Merhaba sevgili yükselen ikizler, iki bin yirmi beş yılı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Hadi gelin şöyle iki bin yirmi beş yılın bir detaylı masaya yatıralım. Ancak öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı lütfen ihmal etmeyin. Instagram hesabımı da şuraya koyuyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ve hadi gelin bakalım iki bin yirmi beş yılında sizleri neler bekliyor. Şimdi iki bin yirmi beş yılının hemen başında on iki Ocak'ta ay düğümleri burç değiştiriyor. Biliyorsunuz ay düğümleri terazi ve koç hattındaydılar. Güney ay düğümü terazideydi, kuzey ay düğümü koçtaydı. Şimdi güney ay düğümü Başak Burcu'na, kuzey ay düğümü de Balık Burcu'na doğru gerileyecek. Ay düğümleri biliyorsunuz ileri doğru gitmez, geriye doğru gider burçlar kuşağı üzerinde. Peki, şimdi e, bu sizi nasıl etkileyecek Başak Balık aksları? E, bu sizin dördüncü ve onuncu evinizi anlatıyor sevgili dostlar. E, yükseleniniz ikizler olduğu için Yengeç, Aslan, Başak dediğimizde güney düğüm demek ki dördüncü evinizde olacak ve Balık burcu da onuncu ev kariyer evinizde. Yani ev, aile, ev, iş arasında gidip gelmelerle ilgili bir süreç olacak. Ancak şunu çok net söyleyebilirim ki birçoğunuz taşınacaksınız. Ay düğümleri dört on aksından geçerken kişi taşındırır. Bir şehir değişikliği olabilir, ülke değişikliği olabilir, aynı şehir içinde bir ev değişikliği olabilir, bir iş değişikliği olabilir. Ancak hayatınızda bunlar gibi majör bir olayın olacağını özellikle söyleyebilirim. Ve evet, özellikle e, kuzey düğümün Balık burcunda yani kariyer evinizde olması, kariyer konularında daha böyle yukarıya çıktığınız, kendinizi gösterdiğiniz, başarılara imza attığınız, güçlendiğiniz, terfiler aldığınız ya da kendi işinizi yapıyorsanız kendi işinizi büyüttüğünüz ya da sıfırdan bir iş kurduğunuz harika bir döneme işaret ediyor sevgili yükselen ikizler. Keyfini çıkarın şimdiden diyorum sizlere. Evet, şimdi sevgili ikizler, iki bin yirmi beşte Satürn de bir burç değiştirecek. Sonra tekrar geri gelecek. Ne yapacak? Satürn Balık burcundaydı. Zaten kariyer evinizdeydi sizin. iki bin yirmi beş yılı şöyle Mart ayının sonlarına doğru bir ara Koç burcuna doğru geçiş yapacak. on birinci evinize bence harika olacak. Ee, sonra Eylül ayının başında tekrar Balığa doğru gelecek. Diyor ki kariyer hayatınla ilgili e, artık son e, noktaları koyman lazım. Ne yapmak istiyorum, nasıl yapmak istiyorum, nerede yapmak istiyorum, kiminle yapmak istiyorum, tek başına mı, başkalarıyla mı, ne şekilde? Bütün bunları artık oturtmanız gereken e, neredeyse son zamanlar olacak iki bin yirmi beş yılı içinde. iki bin yirmi altıda Satürn Koç'a geçecek ve bir daha kariyer evinize gelmeyecek. O yüzden bu işleri bu sene bitirmenizde fayda var sevgili dostlar. Tabii Satürn kariyer evinden geçerken birçoğunuza iş değiştirtti zaten.
İşi bıraktınız, işten çıkarıldınız, işten atıldınız, emekli oldunuz vesaire vesaire bir sürü şey oldu. Birçoğunuz da yeni işlere geçiş yaptınız, terfiler aldınız, güçlendiniz. Satürn'ü anlayan kazandı, anlamayan kaybetti. Şimdi sevgili dostlar, Satürn şöyle bir gezegendir. Burada kısaca bir anlatmak istiyorum. Satürn, biz aslında baş öğretmen deriz, büyük öğretmendir. Satürn biraz böyle eli maşalı bir öğretmendir ama derdi sizi dövmek, üzmek, yormak, problem çıkartmak değildir. Satürn'ü şuna benzetebilirsiniz. İşte spora başladınız diyelim ki spor salonuna gidiyorsunuz, beş kilo on kilo çalışıyorsunuz falan. İlk başta belki beş kiloyu kaldırmak bile zor gelirken işte iki ay sonra bakıyorsunuz ki yirmi kiloyu kaldırmışsınız. Çünkü ne oldu? Zorlana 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 kaslarınız güçlendi ve artık daha büyük işleri halledebiliyorsunuz. İşte Satürn böyledir sevgili dostlar. Sizi yorar, sizi uğraştırır ama size kas yaptırır ve artık hayatla olan mücadelenizde çok daha güçlü bir şekilde hareket edersiniz. Satürn'den korkmayın. Şurada yazıyorum. Görünmez bir yazıyla şuraya yazdım. Satürn'den korkmayın. Süper. Peki Jüpiter nerede? Jüpiter ikizlerdeydi zaten. Jüpiter sizi bayağıdır koruyor. iki bin yirmi dört yılının şöyle yazından beri, değil mi? iki bin yirmi beş yılının on Haziran'ına kadar da Jüpiter yine yükseleniniz üzerinde olacak. Bolluk, bereket, şans, kısmet enerjisiyle sizi koruyacak, kollayacak. Ama daha güzeli var ki on Haziran sonrası para evinize geçecek. Demek ki on Haziran sonrası ikizlere para geliyor. Para geliyor, para geliyor. Hem de Yengeç Burcu'nda. Jüpiter Yengeç Burcu'na bayılır, çok rahat eder orada. Normalde Jüpiter Yay ve Balık burçlarının yöneticisidir ancak kendini en iyi ifade ettiği, en güçlü ifade ettiği yer Yengeç Burcu'dur. Orası da sizin para eviniz. Paranın nereden geldiğine şaşıracaksınız. Bakın çok net söylüyorum. Yani ya diyeceksiniz ki ben böyle bir şey yapmadım, para geldi falan. Böyle enteresan şekilde. Çünkü Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter böyle ani beklenmedik hareketler de yapar ama olumlu anlamda. Buradan bolluğunuz, bereketiniz daim olsun diyorum sevgili dostlar. Şimdi iki bin yirmi beşte şöyle iki tane sıkıntılı olayımız var. Zaten bir Mars retrosuyla giriş yaptık. iki bin yirmi beşe yapıyoruz. Mars biliyorsunuz altı Aralık'ta Aslan Burcu'nda retroya başladı. Dünya üzeri biraz gergin, geriliyor vesaire. Göreceğiz bunları zaten. Şimdi ben bu videoyu Kasım ayının sonlarında çekiyorum ancak çok net biliyorum ki işte Aralık ayı bayağı bir Mars retrosunun başlamasıyla birlikte dünya üzerinde gerginlikler yaşanacak. Bakın bugünden geleceğe bir not atıyorum. Hep birlikte yaşıyor göreceğiz. Zaten videoyu da büyük ihtimal yarın akşam Kasım ayının yirmi dokuzunda yayınlamış olacağız. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi Mars Retrosu e, tabii Aslan'la başladı sizin üçüncü evinizde. Sonra başlıyor, yani altı Aralık'ta başlayacak. Sonra Yengeç Burcu'na gel, gelecek para evinize falan ve yirmi beş Şubat'ta bu retro bitecek.
O yüzden e, buralarda biraz parasal anlamda zorlanabilirsiniz, gerilebilirsiniz, korku yaşayabilirsiniz, endişe yaşayabilirsiniz. Allah ne oluyor, hani parasız mı kalacağım, param yetmeyecek mi vesaire vesaire gibi durumlar söz konusu olabilir. Sakın kendinizi üzmeyin. Yani on Haziran sonrası paraya para demeyeceksiniz sevgili yükselen ikizler. Ve işte Venüs Retrosu da var maalesef. Venüs Retrosu da şöyle Mart ayının başında başlayacak. Ee, Koç burcunda başlayacak. Sizlerin on birinci evinde. Biraz sosyal çevrede problemler yaşayabilirsiniz. Arkadaşlar arasında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Arkanızdan böyle dedikodunuzun yapıldığını fark edebilirsiniz. Ee, oralara dikkat edeceğiz. Şimdi bu Mars Retrosu ile ilgili zaten detaylı bir videom kanalımda mevcut. Venüs Retrosu'nu da detaylı olarak çekeceğim ve kanalıma yükleyeceğim. Büyük ihtimal Ocak ayı gibi onu paylaşmış olurum ocağın sonlarına doğru. Ee, o yüzden burada çok detaylarına girmeyeceğim. Ancak şimdiden söyleyeyim, biraz uyarmakta fayda var sevgili dostlar. Evet sevgili yükselen ikizler, dediğim gibi iki bin yirmi beş yılı sizler için bence güzel, harika dönüşüm etkileri taşıyan, özellikle ikinci yarısında bolluk bereket enerjinizin çok yüksek olduğu güzel bir yıl olacak. Elbette ki hayat her zaman böyle yukarı doğru gitmiyor. İnişler çıkışlar söz konusu olabiliyor. Ancak e, siz sakın korkmayın. iki bin yirmi beş yılında her şey gönlünüzce olacak diyorum. Ve kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.